Devran ve Kuduz İskender sayesinde polis soruşturmasından kurtulur. Devran, İskender'in ona neden bu iyiliği yaptığını sorgularken bir yandan da ortadan kaybolan karganın izini sürmektedir. Devran, İskender'in desteğiyle altın işinde gitgide yükselirken ona güvenmeye başlar. İskender ise Altay cinayetinden kendini kurtarma planı yaparken yine bir taşla neredeyse üç kuş vurmanın peşindedir. Aysel her zamanki gibi İskender'in planına kendi yöntemleriyle dahil olurken Devran, İskender ve İmre'nin uyarılarına rağmen büyük bir hata yapmanın eşiğindedir.